Ne kadar zaman çalışacağım ve hep bir belli bir parayla mı çalışacağım? Mağazan olsun da bana bunun özgürlüğünü sağladığını göster- gösterdi. Merhabalar, e, ismim Ege Işık, e, Gazi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum, yirmi yedi yaşındayım. Aktif olarak da Mağazan Olsun'da üç buçuk dört seneye geçkin bir vaziyette de e, e-ticaret faaliyetine devam ediyorum. E, burada da aynı zamanda şu anda e, bayiliği yürütüyorum. Üniversiteyi bitirdikten sonra kendim farklı iş dallarında iş arayışında bulundum. Kendim yazılım sektörüne de giriş yaptım. E, bunun yanı sıra kendimiz de bizzat sahip olduğumuz e, bilgisayar zinciri ağımız vardı. Orada da kendim çalıştım. Ama ondan sonraki süreçte baktım ki mesai işte çalışmak istemiyorum. Kendim kendi işimi yapmak istiyorum. Belli bir konuma, belli bir e, miktar paraya ve birinin yöneltmesine bağlı kalarak iş yapmak istemediğimi fark ettim. Ve ondan sonra da aslında arayış içerisindeyken Mağazan Olsun'la tanıştım. Mağazan Olsun'la tanıştıktan sonra sunmuş oldukları iş fırsatını e, detaylı bir şekilde inceledim ve şunu fark ettim. Direkt olarak yapmak istediğim iş modelini bana sunuyor. Herhangi bir başında patron yok. Herhangi bir ürün sahibi olmam gerekmiyor. Birine hesap vermem gerekmiyor. Herhangi bir şekilde mesai zorunluluğum yok. E, tüm bunlar da aslında benim gibi genç, üniversiteden yeni mezun olmuş bir kişi için inanılmaz derecede e, kayda değer ve çok kıymetli şeyler. Ve şunu fark ettim. İş arayışında iş tecrübemi değerlendirirken ne kadar zaman çalışacağım ve hep bir belli bir parayla mı çalışacağım, bunu düşündüm. Bunu düşünmemin doğrultusunda da şuna karar verdim. Yani ben düzenli birinin altında çalışmak istemiyorum. Belli bir paraya çalışmak istemiyorum. Mağazan Olsun da bana bunun özgürlüğünü sağladığını göster- gösterdi. Bu sayede de herhangi bir şekilde Mağazan Olsun'da çalışırken belli bir paraya, belli bir zamana bağlı değilim ve istediğim şekilde çalışabiliyorum. Burada da şunu fark ettim. Mağazan Olsun aslında bana geleceğimin kapılarını aralarken belli bir yaşı geçtikten sonra çok erken bir yaşta emekli olabileceğimi gösterdi. Mağazan Olsun'la gelir özgürlüğüne ulaşmak ve istediğini elde edebilmek meğer ne kolaymış.